Parlamentoya yirmi beş yaşın üzerindeki araçların bir şekilde trafikten kaldırılmasına yönelik bir kanun teklifi verildi. Şimdi Süleyman Yıldırhan'la, ki bu işin uzmanlarından, bu kanunun geçmesi ya da geçmemesi halinde neler oluru ve Diyarbakır'daki otomotiv sektörünü konuşacağız. Süleyman Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim Rumet Bey. Siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Nedir bu sizin de duyduğunuz yeni yasa?
Evet. Hurda araç nedir? E, bu yasa teklifindeki önce ona bakmak lazım. yirmi beş yaşın üzerinde e, bulunan motorlu kara taşıtlarını hurda araç statüsünde değerlendiren bir yasa teklifi. Ee, yine bu yasa teklifi şu an Plan Bütçe Komisyonu'nda. Plan Bütçe Komisyonu'ndan geçmesini takip eden, eğer geçerse tabii, e, süreçte e, meclise sunulacak ve mecliste evet e, olarak geçmesi durumunda yasalaşacak. yirmi beş yaşından büyük otomobillerin e, iadesi, e, bertaraf edilmesi suretiyle e, sıfır otomobil alınması durumunda e, Ö T V'den müstesna olması bu kanun e, teklifinde sunulmakta. E, tabii burada her otomobilden e, bahsedemeyiz. E, yine bu bahsettiğimiz e, yasa teklifinde e, altı marka ve on iki modeli kapsıyor. Neden bu altı marka ve on iki modeli kapsıyor? Çünkü e, yerli üretim araç noktasında e, önceliklendirilen bir yasa teklifi. E, bu yasaya ihtiyaç var mı noktasından bakacak olursak, TÜİK verilerinden yola çıktığımızda Türkiye'de e, yollarda gezen araçların e, otuz milyon adedin üzerine çıktığını görmekteyiz. E,
Şey mi? yirmi beş yılın üstü altı hiç fark etmeksizin.
Yok, toplam Türkiye'deki e, gezen, yollarda gezen araç pazarından bahsediyoruz. E, bu e, yasa aşağı yukarı üç milyon aracı ilgilendiriyor aslında. Yine e, Türkiye'de yollarda gezen araçların yaş ortalamasına baktığımızda on dört buçuk yaş ortalamasında bu araçlar. E, yani oldukça yaşlı bir otomobil e, araç pazarımız var, araç parkımız var daha doğrusu. E, bu araçların e, toplam Türkiye'de gezen araçların yüzde yirmi beşinin de yirmi bir yaşından büyük olduğunu görüyoruz. E, şimdi bu yasaya ihtiyaç e, duyulmasının sebeplerinden bir başka tarafı ise şu. E, geçtiğimiz yıl biliyorsunuz e, araçlarda Türkiye'de sıfır satılan otomobillerde G S R yasası e, devreye girdi. Bu araçların güvenliğiyle ilgili bir e, yasaydı ve e, araçların belli güvenlik donanımlarına sahip olmadan satılabilmesinin önü kesilmişti. Şimdi bir taraftan e, araçların yüksek güvenlik e, donanımlarına sahip haliyle satılması yasalaşmışken diğer taraftan piyasada e, bu kadar yaşlı otomobilin tehlike arz etmesi e, açıkçası bu yasaya duyulan gereğin de bir e, ispatı olarak ortada duruyor.
Yani sizce böyle bir yasaya ihtiyaç var?
Kesinlikle böyle bir yasaya ihtiyaç var. Bu yasa e, ve benzeri yasalar aslında ilk iki bin üç yılında Türkiye'de hurda araç teşviki yasasını gördük. iki bin on dokuz yılına kadar da e, çeşitli yıllarda e, içerikleri değiştirilerek, hep aynı içeriklerde kalmayarak hurda araç teşvikini e, gördük sektörde. Bunun tabii e, şimdi bu çıkan iki bin üçten iki bin on dokuza kadar çeşitli yıllarda çıkan yasalarda e, beş yüz binin üzerinde e, aracın bertaraf edilip trafikten çekildiğini yine e, görmekteyiz. Dolayısıyla e, bu yasa e, önemli. E, piyasada, daha doğrusu yollarda gezen, tehlike arz eden e, birçok aracın lisanslı depolar üzerinden bertaraf edilip e, güvenlik noktasında e, yollarda biraz daha güvenliğin artmasına sebep olacağını düşünüyorum.
Bu araçlar yirmi beş yıl ömrü olan bir araç. Diyelim ki benim on beş yıllık bir aracım var. O da geçerli ama hani bu işin hilliğinde bulunarak on gün önce aldığım bir araç aynı şekilde geçerli oluyor mu yaşı yeterliyse?
Yani şöyle, bir kere yirmi beş yaş üstü çok net bir kavram ama e, yasa teklifinde ve daha önceki uygulamalarda şunu gördük. E, aracı isterseniz sıfır araç almadan bir gün önce satın alabilirsiniz. Çünkü daha önceki uygulamalarda e, hatta araba bayileri, sıfır araba bayileri e, tüketiciler adına araç temin edip bu işlemleri yapmaktalardı. Aslında burada bakmamız gereken nokta, bir otomobil satın alacak kişinin arabayı daha avantajlı almasından ziyade gerçekten yeni bir otomobilin karşılığında çok eski bir otomobilin piyasadan, yollardan çekilip yol güvenliğini arttırması olarak görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada e, bir ön koşul belirlenmiyor bu arabaya sahiplik süresi noktasında.
Yani elinde yirmi beşin üstü olan herkes gidip bu işlemi yapabilir. Bu, bu yasa geçerse diyelim, bu işlemin trafiği nasıl olacak? Yani nereye başvuracak yurttaşlar? Nereden olur alacak?
Tüketiciler e, araçlarını e, ÖTA'lara, yani ömrünü tamamlamış araç lisanslı depolarına teslim edip buradan aracını teslim ettiğine dair bir belge alıp bu aldığı belgeyle satın almak istediği ve yasanın uygun gördüğü markalardaki bir e, otomobil bayine giderek e, bu işlemlerini başlatabileceklerdir.
Peki bu olay ikinci el alışveriş yapan firmalara Bir dezavantaj mı, avantaj mı, nasıl bir yöntem?
Yani ikinci el e, noktasını bence kendi içinde birkaç ayrı pencereden incelememiz gerekiyor. Öncelikle bu yasa teklifi meclise sunulduğundan bu yana yirmi beş yaş üstü araçlarda e, yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği görmekteyiz. Bunun sebebi de muhtemelen bu yasanın geçeceğine olan inanç ve bundan kaynaklı bir kazanım elde etme düşüncesi. Bunu ikinci el pazarından arındırarak ikinci el pazarını yorumlayalım. E, bu noktada ikinci el pazarında pozitif bir etki ilk etapta yaratacaktır. Devamında da böyle olacaktır. Ancak burada dikkat çekilmesi gereken önemli bir husus var. Engelli raporu ile alınan Ö T V muafiyetli otomobillerde olduğu gibi hurda teşvikiyle alınan otomobillerde de bir e, otomobili satın alan vatandaşın bir süre bu otomobili satmasının önüne bir engel konulması gerekiyor. Evet. Çünkü düşünün, siz otomobil satın aldınız. Böyle bir hurda teşviki yok. E, tam Ö T V ödeyerek, Ö T V'den kaynaklı bir de K D V maliyetiniz artacak. Ödeyerek bir otomobil satın aldınız ve bu satın aldığınız otomobilden ertesi gün, e, hemen sonra ertesi gün bir yasa çıktı ve bu şekilde bir otomobil satın alındı. Otomobili satın alan vatandaş da yine aldığı gibi bu otomobili satmak üzere piyasaya koydu. Bu durumda tüketiciyi koruyamamış olacak.
Haksız kazançlara yol açacak bazı noktalar çıkabilir mi bu konu? Yasadan kaynaklı değil. Yasanın kimi boşluklarından kaynaklı belki.
Yani daha önce Türkiye'de uygulandığı zaman e, aslında bu e, kanunun e, uygulama esaslarını gördük. Piyasa koşullarında haksız bir kazanç olacak mı? E, yani burada olaya şu noktadan bakalım.
Birinci el, ikinci el arası demek istedim.
Aslında araba bayileri e, birçok noktada bu hurda araçları tüketici adına temin etmiş olacak. E, burada bir kazan kazan zinciri var aslında. Elinde yirmi beş yaş üstü otomobil olup yeni bir otomobil almaya gücü yetmeyen vatandaş bu yirmi beş yaş üstü otomobilini ederinden daha pahalıya satacak. Bu işe aracılık eden bir sektör oluşacak muhtemelen ve bu aracılık edenler de bir miktar kazanç elde edecek. Yine bunu e, arabayı size sıfır arabayı satan bayi temin ettiği için kendisi araba satımından olduğu gibi bu hurda aracı temin etmekten kaynaklı da bir gelir elde etmiş olacak. E, ve tüketici olarak siz son kullanıcı olarak bu aracı aldığınızda siz de bir e, kazanç elde etmiş olacaksınız. Ama bütün bu e, silsileye baktığınızda burada bir haksız kazançtan söz edemeyiz. Bu ticaret ve ticaretin doğasında var bu e, diyebiliriz.
Şey tenzihen zaman zaman hani bu rapor çıkartmak isteyenler hiç hak etmedikleri halde rapor çıkartıyorlardı falan filan. Sanırım bu sefer yılı tam belli olduğu için herhangi bir problem olmayacak. yirmi beş ve üzeri.
Tabii bin dokuz yüz doksan model ve üzeri, e, pardon iki bin model ve üzeri, yani yirmi beş yaş kriteri çok net olduğu için burada aracın yaşıyla e, Herhangi bir oynama söz konusu olamayacağı için e, bu aracın e, burada bir e, bahsettiğiniz gibi haksız bir e, ya da gayri resmi bir kazanç söz konusu olamaz.
Oynama olmaz. Bu hurdaların alınmasıyla alakalı Diyarbakır'da bir, bir alan var mıdır mesela onlar ya da ne yapılacaktır onlar?
Ömrünü tamamlamış araçlar e, kısaltılmışı ÖTA olarak geçiyor. ÖTA'larla ilgili lisanslı depoculuk e, alanları mevcut. Bu Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Diyarbakır'da da ömrünü tamamlamış araçlarla ilgili bir lisanslı depo mevcut. E, araçlar bu ömrünü tamamlamış araçlar bu depolara teslim edilip bu depolarda ilgili parçaları ayrıştırılıp bertaraf edilip e, hatta belki bir miktar ekonomiye geri kazanımı da sağlanabilecek e, diye değerlendirilebilir.
Çok önemli bilgilerdi ama son varsa sözünüzü almak isterim Süleyman Bey.
Yani sektörün ihtiyacı olan, trafik güvenliği için ihtiyaç olan önemli bir e, yasa teklifi. Bu yasa teklifinin e, umarım meclisten olumlu yönde e, çıkacağını bekliyoruz sektör olarak. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur.
Kocaman bir amin diyorum. Görüşmek üzere.